Evet TeknoKazanç izleyicileri, bugün size e, geçen gün göstermiş olduğumuz Pivot uygulamasının Türkiye'de ilk çekimini e, yapan kişi olarak size Pivot'tan nasıl para çekilir bunu detaylı bir şekilde göstereceğiz. Size önce Pivot'un e, Pivot'taki kazancımızı gösterelim. Pivot biliyorsunuz Türkiye'de e, son bir iki haftadır e, kendini reklamları, kendi reklamları dönmeye başladı. Burada e, power kazanıyorsunuz. Power'ların karşısında size Satoshi veriyor ve en az e, limit yüz bin Satoshi olduğu zaman da çekim, e, çekime hak kazanıyorsunuz. Şimdi e, biz üç günlük bir çalışmamızın sonucunda on yedi kişilik bir ekibe ulaştık. on yedi kişilik ekibin e, çalışmalarıyla birlikte iki yüz otuz bin power yaptık. iki yüz otuz bin power'ın karşılığı da wallet'ten gösterelim. yüz dört bin yüz yetmiş iki Satoshi, e, dolar karşılığı da altı virgül seksen sekiz ama biz doları değil Satoshi'yi önemsediğimiz için direkt Satoshi'ye e, odaklanıyoruz. Şu anda yüz dört bin yüz yetmiş iki Satoshi'miz var. Yani B T C'miz var. E, bunu çekeceğiz ama size e, önce Power'ın kısaca bir daha hatırlatmasını yapalım. Daha önceki videomuzdan e, Power yükleme ile alakalı, Pivot'u yükleme ile alakalı videomuz var. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Bu e, Türkiye'deki Twitter gibi düşünelim arkadaşlar. Burada bir sürü makale var. Bu makalelerin yanında e, Power diye yazan yere tıklıyoruz. En alta okuyoruz makaleyi, yani İngilizce. E, Get Rate Power, yani bu e, tuşa bastığımız zaman, beğen tuşuna bastığımız zaman bize yüz power veriyor. yüz power'lar biriktiği zaman da e, her gün saat birde Satoshi'ye döndürüyor. Evet, gelelim e, çekimimize. Evet arkadaşlar, şu anda wallet dediğimiz zaman karşımıza çıkan ekrandan B T C e, kısmına tıklıyoruz. Burada gösterelim hemen. Withdrawal yazan yere tıklayacağız. Ve bizden ne istiyor? E, cüzdan adresi istiyor. Yani şuradan cüzdan adresi istiyor. Bu cüzdan adresini nereden temin edebiliriz? Eğer sizin Bitcoin e, hesaplarınız, borsalarda hesaplarınız varsa oradan temin edebilirsiniz. Biz Bitexen'de çalışıyoruz. Yani Bitexen'de cüzdan hesabımız var. Hemen Bitexen hesabımıza girip varlıklarım kısmından e, gördüğünüz üzere şöyle gösteririm arkadaşlar. B T C olan yerde e, yatır, yatır kısmına, çok pardon, Şurada yatır yazıyor. Biz buna tıklıyoruz. Bizim karşımıza şöyle bir ekran açılıyor. Bu e, şuradaki gösterelim hemen. Şuradaki adres bizim B T C cüzdan adresimiz arkadaşlar. Herkes onu soruyor. Bu B T C cüzdan adresini adrese kopyala diyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Tekrardan pivota giriyoruz. Ve burada Withdrawal adres kısmına kopyalamış olduğumuz cüzdan adresini yapıştırıyoruz. E, amount kısmında ne diyor? Minimum sıfır sıfır bir B T C olması gerekiyor. Withdrawal all diyoruz. Bizim bütün cüzdandaki e, satoshilerimizi hepsini atmasını istiyoruz. E, memo kısmına da hatırlatmacı, opsiyonel, yani istediğimizi yazabiliriz. Biz e, çekim bir tekno kazanç yazıyoruz. Evet. E, şurada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Trans, e, transaction free, yani e, gönderim yaparken iki bin yirmi bin satoshi. Evet, şu anda e, çekim çekimi gerçekleştirdik. Çekimi gerçekleştirdiğimizi görmek için history'e basıyoruz. Evet, şu anda yüz dört bin yüz yetmiş iki satoshi bekleniyor. Ee, yani bugün çekimini verdiğimizi gösteriyor. Biz Bitexen borsamıza çektik. Siz de istediğiniz B T C cüzdanınızda çekimi gerçekleştirebilirsiniz. İki iş günü içerisinde e, buradaki pivottaki kazancınız sizin B T C cüzdanınızda gözükecek. Sadece yirmi bin satoshi e, ücret havalesi alıyor, kesim ücreti alıyor. Ama diğer türlü herhangi bir şeyi yok. Gördüğünüz üzere üç gün içerisinde e, iki yüz otuz bin satoshi biriktirerek on yedi kişilik bir ekibimizle e, çekim limiti olan sıfır nokta sıfır sıfır yüz bin B T C'ye ulaştık ve bugün de çekimini yaptık. Pivot uygulaması e, kazandırıyor. Herkesi bu uygulamaya da davet ediyoruz. Alttaki linklerden ekibimize dahil olabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Burada yatırımsız güzel kazançları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Herkese hayırlı, bol kazançlar, bereketli kazançlar diliyoruz.